Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EGOLİŞOV. Bugün sizlerle birlikte cep sobası deniyoruz.
Evet, bunu hep görüyorduk YouTube'da falan da.
Arkadaşlar. Evet.
Egemen almış. Deneyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar içinde şöyle küçük bir tane metali var, yakalayabilirsem. Ha. Evet, bir metali var. O metali çıtlattığımız zaman bu ısınıyormuş. Arkadaşlar bir de e, çıtlatması birazcık zor.
Hemen çıtlatma dur. Egemen sen kaç kere yaptın?
Ben ya ondan falan falan yaptım. Arkadaşlar ne, nasıl ondan fazla yaptın diyorsunuz. <laughs> Bir anda konuşamam demiş olabilirsiniz. Arkadaşlar kaynar suda bir beş dakika falan beklettiğinizde eski haline geri dönüyor.
Hı, bir dakika.
Tamam.
Şimdi ben hiç çıtlatmadım. Ben çıtlatsam sıkıntı olur mu?
Aynen, çünkü ben çıtlatamıyorum, güç lazım.
Ha. Ben şimdi şöyle bastırıyorsunuz değil mi?
<laughs>
Oha. Çıtlam. <laughs> Dur. Tek elle yapamıyorum Egemen. Sen şöyle göstersen olur mu?
Ben yapayım, ben yapayım.
Ben böyle yapsam. Yani hiç yapmadım.
Tamam. O zaman sen yap, ben em, sadece elini göstereyim.
<laughs> Şöyle tut. Aynen dur.
Şöyle.
Aha. Oo.
Bakın.
Ay sımsıcak oldu, bir dakika. Oha. Aa.
Arkadaşlar burada masanın üstünde oturuyorum. <laughs>
Aa, çok iyi. İnanılmaz sıcak oldu.
Bir sık.
Aa. Sıcak kar gibi. Keşke böyle bir şey olsa gerçekten. Ay çok değişik. Peki bunu bir daha böyle geri yaptığımızda ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Hmm, merak ettiğim dedim.
Yap.
Ay çok değişik.
Evet.
Ama o kadar sıcak ki arkadaşlar.
Ee.
Neyse dur tamam şimdi. Sen şöyle göster.
<laughs> Dur sandalyeme oturayım. Arkadaşlar ama yemin ederim ki aşırı sıcak. Benim elim buz gibi, dışarıdan yeni geldim çünkü biz kameramanın evindeyiz.
Aa, aynen. Aynen.
O gerçekten yani yemin ederim ki gerçekten çok sıcak.
Çok iyiymiş. Çok beğendim gerçekten. <laughs>
Ay, çok güzel. Bir dakika. Bunu böyle yapsak. Arkadaşlar bir dakika, aklıma fikir geldi. Bunu buraya koyayım. Şunu oturayım.
Ya Egemen ya. Ya çekmek istemiyorum. Kış kış.
Ama yemin ederim ısınıyor.
Aşırı da değişik duruyor. Aslında deniz gibi de durmuyor mu?
Değil mi? Çok güzel.
Aa böyle iş çok güzel oldu. Hani video aynen.
Slime gibi arkadaşlar. Böyle kinetik kum gibi. Kinetik kumun bir tık daha böyle bir sıvı, katı, çok değişik bir şey arkadaşlar.
Çok değişik. Aynen arkadaşlar, deneyip almanız lazım. Sen bunu kaç liraya aldın?
altmış üç falan.
Hmm, kaç tane geliyor?
Ha, bir tane.
Ne?
Nasıl yani?
Gerçekten mi?
Evet.
Ha ben dedim on tane falan.
Oha.
Çok güzelmiş. Gerçekten.
<laughs> Düşüyordum, düşüyordum arkadaşlar.
<laughs> Böyle sıktıkça sıkasınız geliyor. Çok değişik.
Arkadaşlar her türlü sitede bulunuyor.
Şöyle iyice içini göstereyim.
Arkadaşlar e, marketlerde satılmıyor daha çok. Biz kargodan aldık. Kargoda her yerde satılıyor. Bulabilirsiniz yani.
Şöyle mesela denesek bir kaynar suda tekrardan eski haline dönüyor mu?
Yok canım, deniz sıcak mı? Yani şimdi gitsek e, şey bir tane su kaynatsak içinde bir beş dakika koyalım. Eski haline geri dönüyor.
Tamam, ben birazcık böyle durabilir miyim?
<laughs> Ay çok güzel ses.
<laughs>
Ay elim gıdıklanıyor öyle.
Egemen. <laughs> Uf, çok rahatladım. Böyle düşünsene Egemen böyle kışın, tamam mı?
Hı hı.
İşte sizin otele gidiyoruz.
Evet.
Dışarıda yılbaşını böyle kutlarken hani bir anda oluyor ya, hatta videosunu çekmiş miydik? Biz onu çekmemiştik değil mi?
Yok çekmemiştik galiba.
Onu çekmedik. O böyle dışarıda donmuştuk ya. Onu böyle düşünsene montun cebinde falan. Çok aşırı rahatlatıcı olur.
Ay.
Çünkü daha da böyle otel bir de Erzurum.
Bunu bunu özellikle Kars'a götürmemiz lazım.
Aynen. Zaten Erzurum'dayız.
Çok güzel olur.
O burada da işe yarar da.
Aynen. Çok güzel.
Sarıkamış falan.
Bir de arkadaşlar bunun kalplisi vardı.
Aa evet. Biliyorum.
Aynen. Tabii ki de benim üzgün olduğum için alamadık. Çok saçmaydı ama neyse. Bir de arkadaşlar e, bu hem ısınabiliyor hem soğuyabiliyor.
Gerçekten mi?
Hem soğuk suda bekletin, birkaç dakika bekletince de soğuk oluyor. Ama donmuyor.
Aa. Yani biraz hafif mi şey oluyor?
Ya soğuk suda değil de buzdolabında bir beş dakika bekletsek bu böyle aynı şekilde donar ama soğuk olur.
Peki ne kadar sürüyor bu?
Yarım saat.
Uf, tam yanağa koymalık aslında. <laughs> Oh.
Değil mi? Koy.
Ay ben böyle uyurum ki.
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs> Evet.
Özellikle kışın.
Evet. Zaten kış. Ya Mart geldi aslında da Erzurum'da tabii bitmiyor.
Evet.
Ben kışı en sevdiğim mevsim. Bitmesini istemem.
Aslında bunu okula da götürebiliriz.
Aynen.
Ama sıkıntı şurada. Hani popüler olduğu için.
Arkadaşlarım. Aynen. Herkes ooo falan diyecek için.
Var ya. Vay bunlara dokunsunlar. Ben de onlara dokunurum. Çok saçma oldu.
<laughs>
Onu patlasınlar bir onu bozsunlar. Ben de onları bozarım. Ha, patlatırım.
Şu içindeki şeyi tekrar düzeltmeye çalışıyorum.
A- aşırı güçlü.
Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Bu videodan sonra hiç soru cevap yapmadık.
Hı.
Biz soru cevap yapalım. Aslında biz kameramanla çok fazla soru cevap videosu çektik.
Aynen.
Ama hiçbiri olmadı. Bu sefer gerçekten çekelim ya bir tane soru cevap videosu.
Aynen.
Çok güzel oluyor.
Aynen. Hatta sonra da yani bunun videosunu çekmeyiz büyük ihtimalle ama doğrusa geçelim, olur mu?
Ha?
Doğrusa geçeriz sonra da.
Aynen.
Ya, tabii onu video çekmeyelim <laughs> çünkü bağırdığımız oluyor.
Evet, çekmeyeceğiz. Ama arkadaşlar e, şöyle bir şey var. E, ben bilgisayara bir tane uygulama yükleyeceğim.
Hı hı.
O uygulamayla sizlere oyun videosu çekmek istiyorum. Onun dışında arkadaşlar bir uygulama yüklemeden oyun videosu nasıl çekilir biliyorsanız e, yorumları yazın. Çünkü gerçekten oyun videosu çekmek istiyorum. Arkadaşlar oyun videosu çekersem ilk olarak Roblox çekmek istiyorum.
Hı.
Sonra Roblox oynarız. Belki Among Us çekeriz. Minecraft çekeriz de bilgisayara yani kuzenim indirebiliyor sadece. Ee, onun dışında başka oyunlar da oynayabiliriz. Siz yeter ki yorumlara yazın. Ama daha çok Roblox oynarız.
Hı. Peki arkadaşlar burada sizden bir şey istiyorum. Eğer biliyorsanız yazın. Şöyle hani kapak tasarımları oluyor ya mesela YouTube'da. Biz onları yapamıyoruz. YouTube bize rastgele onları veriyor. Onları biz nasıl ayarlayabiliriz? Lütfen bize yazar mısınız? Ben hani düzenlemek, editlemek falan istiyorum. O yüzden yazarsanız çok seviniriz. Teşekkürler. Ve son halini de gösterelim yine şöyle. Burada hala sıcak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada e, Roblox demişken Roblox'ta yani Roblox'a başlarsak ilk olarak Roblox'ta hangi oyun oynayalım? Bunu bir yorumlara yazın.
Aynen onu da yazalım. Fala bırakasım gelmiyor, sıcak ya.
Ay ama çok güzel değil mi?
Aynen. Beğendik. Bu arada yani bayağı güzelmiş.
Aynen.
Bence siz de alın. Kullanışlı bayağı. Geri de dönebiliyor sonuçta.
Ama bunu doğru oynarken bunu kesinlikle almamız lazım. Ben zaten korkudan <laughs> terliyorum ya.
Aa. <laughs> Evet, o zaman videoyu sonlandırabiliriz.
Evet, ama çok güzel ses çıkmadı mı? Evet.
Öyle bir YouTube kanalı da açmamız yok mu peki? Yok. <laughs> Kes kes.
<laughs>
Burası o kanal değil, hayır. Hadi o zaman görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Bay bay. <laughs> Yayın hayatım nereye döndü? Hadi bay bay.
<laughs>